Aslında sıkıntılarımız ta genelden üstten gelmektedir. Bizim ülkemizde asıl mesele gelecek meselesi, çocuklarımızın geleceğinin meselesi. Büyük sıkıntılar yaşamaktayız. Çocuklarımızı kaybetmekteyiz, insanlarımızı kaybetmekteyiz, beyin göçü yaşamaktayız. Geleceğimiz kaybolmakta. Bunlara sahip çıkmamız gerekiyor.
Destek zaten hep veriyoruz.
Eyvallah.
Ama inşallah bir kurtulamadık şunlardan, bir değişikliğe gidelim inşallah.
İnşallah, inşallah.
Vallahi gidelim.
Gideceğiz inşallah.
Bıktık. Pazarcı esnaf olarak ben bunlardan bıktım yani.
Bir Yıldırım için.
Olması lazım ya. Artık bir şeyler olması lazım.
Parklar, spor tesisleri, tamam mı? <laughs> Sana yapacağız inşallah. Ulus Mahallesi 7. Aklan Sokak'tayız. Şimdi yollarımızın halini göreceğiz beraber. Vatandaşlarımız bayağı şikayetçi. Bir beraber bakalım. Vatandaşlar talep ettiğinde de işte imar yoktur bahanesiyle yollar yapılmıyor. Zaten bu bölgenin çoğunda da imar yok bilindiği üzere. Yani vatandaşlarımız mağdur ediliyor gerçekten. Herhangi bir hizmet yok. Şuraya bakalım. İnsanlar evin önüne döktüğü çakıra bakalım.
Kendi imkanlarıyla dökmüş.
Kendim dökmüş, o da çamurdan geçilmiyor. Zaten burada insanın yürümesi imkansız. Arabanın bile geçmesi imkansız. Vatandaşlarımız mağdur. Hiç herhangi bir hizmet almadı. Zaten görmüyor. Yıldırımımızın genel itibariyle de sıkıntıları mevcut. İnşallah bunları geldiğimizde bunları çözeceğiz. Vatandaşımızın mağduriyetini gidereceğiz Allah'ın izniyle.